If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down.
Adama.
Ne bileyim, aynı tadı
Abi kiliseyi alayım mı?
Tamam.
vermiyor ya.
Ne var kiliseye?
Kiliseye benimle beraber gelen var.
Gel gel şunu tek sıkıştırak onu ya, tek başına kaldı.
Ne geliyor?
Atlayamadı abi zaten.
Atlayamadı arkanda. Kaçıyor piç kaçıyor, ben yakalayacağım onu. Tolga abi şuna sık şuna sık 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 arkanın altında.
Heyo heyo.
<laughs> O kaçamaz abi,
Uf oldu.
Bir attı da.
o kaçamaz. Bunu alırım da.
Bir mavi attı.
Bunu niye sattılar?
Biri atladı sanki buraya.
Atladı abi.
Evde biri var galiba, dikkat edin.
Abi kilisedeyim ben, tekrar loot yapıyorum kilisede.
Bir mermi değiştirdi. Yakında biri var da nerede abi, altında mı?
Yok sen misin lan? Atladı dediğim sen misin?
Ben döndüm işte, adamı kovalayayım dedim. Adamlar geliyor abi soldan. Soldan geliyorlar abi.
Tamam.
Bir var da adamlar bakalım oğlum.
Yeşil işte işaretimde.
Evde de adam var. Mavide de var.
Yeşildeki bakarsa naklayabilirim abi.
Maviye mi geçtiler acaba?
Yeşilden kimse bakmıyor.
İki kişilerde.
Maviden.
Sağa mı kaydılar sola mı kaydılar onlar görmedim. Aa geçti yine.
Sola geldi. Geçiyor.
Geçti, yeşile kaçtı.
Aynen altına gidiyor.
Yedi benden.
Bir tane yedi aynen.
Sen de yedi piç.
Tam hala.
Yıkıldı abi. Oynayalım mı?
Bence oynayalım abi, tek kaldı.
Yürü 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 yürü.
Arkadaşı gidiyor, arkadaşı gidiyor.
Oğlum ben sola geçen adam gördüm lan.
Abi o içeri girdi. Aldı.
Başka var mı?
Temiz iş.
Şu an yok gibi.
Ya anlamadım.
Siz bayağı ilerletmişsiniz ya taktik strateji.
Yak ya. Takılıyoruz öyle.
Canım.
Yok yok. Alçak gönüllülük yapma.
Burada iki tane hız çekim uzatılmış var.
Bir tanesini alırım abi.
Geldi Tolga abi iyi oynuyor. Yoksa <laughs> adam vuramıyor.
<laughs>
İki tane komp var abi elimde.
Birini alırım.
Kompum var benim.
Sen bu kopları nasıl buluyorsun ya fazla fazla?
Tamam. Abi işte. Ben genelde loot işine düştüğüm için. Uzatılmışlar neredeydi abi?
Biri işaretimde, biri işaretimin alt katında.
Biriniz market, biriniz medik.
Ha bulamadım da.
İşaretim,
Kopları buraya at. Kopları buraya attım abi.
sarı işaretim de var ya.
Ha bulamadım ya.
Allah Allah, aldım üstüme. Neredesin sen?
Tamam. Aşağıdayım abi.
Dur, diğerini de alayım.
Şimdi de ben alayım. Ben alırım abi, geldim.
Ha burada o zaman. Gel. Gel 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 gel.
Size bir oyun daha atayım ben.
PUBG, PUBG.
Al birader burada. Emre.
Tamam abi. Geldim.
Başka yerine var mıydı buraya?
Oğlum bunlar kadar bir sürü gezmişler lan. Gel evdiniz bu evler amma.
Abi eksiniz gidiniz var mı? Benim bir tek boostum biraz az. İki tane kadar var. Oynarım ama.
Burada bende kitle boost biraz eksik.
Abi alan var ya çok boktan yerde bitecek biliyor musun? Gidip bir ara biz bir yer kapalım.
Kit bırakıyorum abi buraya sana.
Tamam geldim.
Ulan çok boktan yerde bitecek, biz gidelim bir yer kapalım.
İşte o yüzden dedim ya abi oynayalım diye.
Çok heyecanlısınız.
Ne oldu oğlum? Hadi annenin yanına git yat yürü. Ne oldu?
Evet, uzatılmış lazım mı?
Abi 2 dakika AFK'yim.
Abi hiç boost bulamadım ya.
Ben bir tane verebilirim. Bir tane burada var. Buraya bırakayım hatta iki tane.
Sen bıraksana ya.
Ben de birer tane verebilirim.
Ha buraya gel al. Hatta burada bir tane daha bıraktım. Dört tane buz var.
Tamam yeter bana. Tamam ben de bir tane buldum.
Ne yapayım senin için ben? Daha ne yapayım? Daha ne yapayım?
Adamsın adam. Adamsın.
Daha ne yapayım? Lan! Adam var burada.
Ya.
Abi aman koyayım ya. Adam buraya yatmış ya.
Bekle Ferhat. Geliyor soldan.
Ya.
Solda gördüm adamı. Abi destek buraya.
Geldim ben.
Var bir kitap var.
Adam sağa doğru akıyor lan. Şu arkaya
Bakıyor mu?
Kaldır bari ya.
doğru gidiyor. Arkaya doğru gidiyor.
Beni kaldır bari. Beni kaldır bari. Bir dakika var aman abi.
Lootumu almadı. Ben yine kendimi lootlayayım.
Ben de kaldırmaya gidiyorum.
Arkada arkada. Heh.
Ey bu beni öldürecek ha, gör bak.
Yok lan ben buradayım. Beni aşması lazım.
Ne torbası ya. Beni buldu ya. Evet. Loot mu bari?
Bazuka attı.
Kaçmış benden.
Nereden attı bu bazukayı? Düşme abi, neredesin?
Burada adam.
Ben arkadan gidiyorum. Arkadan gidiyorum. Düşme abi. Nerede lan bu?
Ne?
Kit yapmam lazım lan. Gelsenize buraya.
Nerede abi adam?
Benim olduğum yerde.
Çok açıktayım abi, bulmaya çalışıyorum.
Böyle bir abi.
Solda gördüm sanki. Sanki solda gördüm.
Merak ettim ki çekmesin sizi.
Çok yedi, çok yedi. Tükürsen ölecek.
Çekmesin çekmesin.
Tükür bak yukarı çıkıyor şuraya.
Üç tepeye çık.
Helal.
Lan kodum. Ne çıktın ya? Gece
Ha, camper'e
İpnenin
teller döktü
yakalandım.
bir tanesi tokatlıyordu bizi neredeyse.
gece teller. Bordo bereli.
Çocuk kalktı benim küçük oğlan da. Götürdüm.
Biraz çıkıyor.
Gördüm abi şurada.
Orada.
Boost lazımsa var burada. Boost kit.
Kask var mı kask?
Kask var mı?
Adamın kaskı yok. Neyse buluruz abi, gel ya.
Kask da var, kask da var. Neyse.
Girek mi buraya?
Evet devam edelim ya.
Dur şu arabaların bagajı vardı değil mi?
Ses.
O haritaya bakıyordum, pardon. Haritaya bakıyordum.
Bakma bakma dökeceğim.
Abi karayoluyla değil de gemi yoluyla devam edelim artık.
Daha iyi oldu, daha iyi oldu. Hiç ses etmeyin. Vardır bir hayır.
Direkt gemiye gelseniz abi. Direkt gemiye gelsenize. Alana baksana, direkt oraya alalım.
Tolga abi de gelsin.
Gelsin abi.
Direkt denize uç abi.
Buldun mu iki kask sen?
Ölmeyelim ha, sabit duruyoruz.
Hiç binmeyeceğim arabaya.
Abi şu bot değil mi ya?
Gelin aşağı doğru gelin.
Şuradaki aynen.
Evet.
Abi dikkat.
Kafana düşüyordu araba.
<laughs> Az daha kafana düşüyordu vallahi. Burada adam vardır ama kesin.
Burada var.
Abi buradan oynayacağım. Aynen içeride adam var.
Burada girmişler abi, dikkat edin.
Abi baskı var burada lazımsa.
Bana 6 ya da 8 lazım.
Yakında ses var. Çok yakından bir ses geldi ama nereden?
Bura dolu ya. Dolu da bizden habersizler.
Ya şu yeşilden ya da şuradan ses geldi bak.
Onu yapmayaydın iyiydi abiler. Şunları vuraydın.
Hayatta kitabına gelsin. Kask var. Alacak olan varsa.
Kask buldum ben.
Yanaklık lazım mı?
6 mı buldum lan? Yok.
Bu ne lan?
Hmm.
Acil kurtarma. Götüne tek kişi var abi. Uçuyor hala. Atladı. Atladı abi, bize geliyor. Vuracağım paraşüt açıldı mı? Vuramadım ya.
Adam ölmedi.
Hiç sorma.
Yine o bizi vurdu.
Abi şu yuvarlığa çıktılar. Yeşildeler. Yuvarlığa çıktılar. Adamı gördüm.
Vurdular.
Emre senin önünde. Emre senin önünde adam.
Nerede abi tam?
Şurada bak şurada. Şu kulübede.
Kulübede mi?
Aynen kulübenin yanında hemen.
Gördüm abi, ileri doğru koştu. İleri doğru koştu.
Drop bekliyorum ya. Drop gelsin de geleceğim size dur.
Şuraya koştu. Adam kaldırıyorlar
98 var.
Gelen var.
abi.
Ya sen nereye geliyorsun amına koyayım ya. Çatıya düşmezsin inşallah.
Adam nerede, yakındaki adam?
Burada burada burada.
Gördüm gördüm gördüm. Tolga bekle, arkasından geliyor.
Ben hızlı düşüyorum.
Abi yedi iki tane. Adamı düştü. Biri beni çekmeye çalışıyor.
Geldi abi şurada, burada burada burada. Abi ben çok hızlı gidiyorum.
Caa!
Kimsin sen? Kimi kaldırıyor? Ya Ferhat gel.
Abi ne oldu hepinize lan?
Allah ölüme düşeni aldım ilk başta. Ferhat safe'imiz, smoke atma.
Yo yo.
Yerimizi belli etme, smoke atma.
Yani çok hızlı bir şekilde yapabilirseniz kaldırabilirsiniz aslında.
Dur lan.
Kaldırırlar kaldırırlar.
Gel abi.
Ben bir fullleyeyim şu canı.
2 dakika var daha.
Ay.
Aldım. Aldım.
Abi adam indi sağına paraşütle.
Oo. Sıkıntı.
Kaldırmadan kaldırın abi istiyorsanız.
Birinin altısını aldım ya. Kim bilmiyorum ama.
Al ya, yapacak bir şey yok. Bomba geldi galiba.
Hayır.
Öleceğim lan.
Onları gördüm yeşilde. Kaçarsın öyle.
Adam geldi kanka. Adam geldi.
Sağınıza da bir grup indi.
Bak adam geldi yanımızda.
Sis sıkıyor.
Abi siz burayı tutun, biz buraya inelim.
Yukarıda sis var. Yukarıda açık alanlar var. Burada adam.
Düş bakalım ya.
Ben kafayı çıkarsam ölür müyüm acaba?
Yusuf abi hiç boşuna şey yapma.
Yukarı iniyor alana.
Atlı paraşütle.
Lan alsana şu çanta nerede ya?
Gelin şu çantayı alın hemen hızlıca.
Adam vermiş abi. Zaman olduğu yere adam vermiş.
Adam şurada. Tam telleri işaretliyor ya. Burada adam.
Alsana oğlum şunları.
Açıktan koşuyorlar Ferhat. Yeşilden.
Değil mi? Onları nasıl alacağız ki ya? Hadi.
Alan oynuyor alana hiç yapmayak.
Oğlum hiçbir şey almıyor lan bu. Niye?
Şöyle çanta var orada.
Tam da yer yoktur abi. Hem değiştirmemişsindir. Tamam adamı gördüm.
Oha lan 11 tane kit alır.
Yakında bir ses var ama.
Var var.
Allah Allah.
İkisi bulaşmayın ya.
Boost lazım mı boost?
Hadi şimdi daha konuşalım.
Tam burada.
Şurada.
Bravo Ferhat. Arkadaş da geliyor.
Şu düştü abi.
Arkadaş da geliyor. Çektin mi mavi sen?
Abi düştü. Öldü o. Öldü o.
Emre önün dolu, dikkat et.
Abi şuraya girersem rahat.
Abi sağında çatıda var. Sağında çatıda.
Kimse yer gösterme.
Sağ üstte.
Ses geldi sanki. Dikkat edin.
Sıkma bana alan dışını.
Northwest, Northwest
Abi dikkat edin abi.
Direkt alana gidiyorum.
çatıda adam.
Sağda burada adam var. Şu tarafta. Direkt alana gidiyorlar onlar.
Var abi dikkat edin.
Dağınık dağınık gidek abi, dağınık gidek. Toplu gitmeyek.
Aynen.
Alana sakın.
Drop düştü, drop düştü, drop düştü arkamızda. Drop'u.
Aldım abi drop'u.
Yukarıda biri yatıyor, yukarıda biri yatıyor sanki.
Ne varmış?
Burada biri mi var yeşilde?
Ne oluyor?
Kim sıktı lan?
Elim bastı.
Abi şu eve çıkarsak çok iyiyiz ya.
İçinde adam olabilir.
Ya burada pusu yiyeceğiz ha. Drop aldınız mı?
Aldım ben.
Yesinler birbirini abi. Bırak birbirini yesinler.
Gelsene kanka. Hayır. Abi nereden? Gelsene kanka. Gelsene.
Öldü, öldü, öldü.
Destek. Ferhat alsın beni.
Almamız lazım.
Alıyorum, alıyorum, alıyorum.
Adam geldi.
Ananı sikeyim ya. Hiç görmedik o adamı da.
Gelsene kanki şey.
Geldim geldim.
Gidelim. Almamız lazım ya. Yeter amına koyayım.
Bunun hakkı win ya.
Ha gerçi burası alanmış lan.
Alandayım, alandayım abi. Alandayım.
Alan alan burası. Kaldır
Al al al.
Tamam tamam
kaldır kaldır.
Alandayım abi.
tamam, sakin sakin.
Bomba yemeyek. 4'e 3. Destek destek içeri pusmuş. İki kişi pusmuş içeri.
Bak çabuk içeri. Bak oğlum içeri.
Çıktı içeri.
Oy!
La.
<laughs>
Hepsi de öz çıktı, şuna bak ya.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Ama artık hakkı bu değil miydi ya?